Kastamonu Belediye Başkanlığımız olarak bir Ekim itibariyle sarı otobüsler seferlerine başlayacak. Bu konuyla ilgili e, biz sarı otobüslerin Kastamonu'da hizmet vermesine karşı değiliz. Bunu daha önceden de ifade ettik. Biz sadece Kastamonu Halk Otobüsleri esnafı olarak e, ücretsiz taşımalarla ilgili belediye başkanlığımızın bize gelir desteği vermesinde talebinde bulunduk. Ayda yaklaşık yüz altmış bin kişi ücretsiz taşımaktayız. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı e, bizlere araç başına üç bin yedi yüz yirmi altı lira T L şu anda aylık bir ödeme yapıyor. Ücretsiz taşıdığımız vatandaşımızın yüzde sekizini devlet bize ödüyor. Bizlere geri desteği verin. Halk otobüsü esnafı kan kaybediyor. Ee, bizi ayağa kaldırın dedik ama maalesef şu ana kadar bir sonuç alamadık. Hal böyle olunca halk otobüsü esnafı e, kan kaybediyor. Bu şartlarda bu e, görevli, bu taşımacılığı yapamaz konuma doğru gidiyor. E, zaman zaman e, istenmeyen durumlar olmuştur. yüz otuz tane şoförümüz var. E, bir kişinin yaptığı hata yüz otuz kişiye mal edilmemesini e, düşünüyoruz. E, bu konuda onların yaptığı hatalardan dolayı da ben e, tüm Kastamonu halkından sizlerin vasıtasıyla özür diliyoruz.